Allah Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim'de bir şifre verdi. Belki bir müjde, belki de bir tehditti bu. Neydi o? Vel akibetu lil muttaqin. Güzel son, hayırlı akibet, netice sadece muttakiler içindir. Peki muttaki kimdir? Allah'tan korkan, Allah'a karşı terbiyeli olan, her zaman kendisini küfürden, şirkten, haramdan muhafaza etmeye çalışan. İşte Allah dedi ki, güzel son, yani hayırlı ölüm bunlar içindir. En neticede cennete girmek bunlar içindir. Öyleyse güzel bir sona, akibete sahip olabilmek için bizim de her anımızda, her nefesimizde Allah'a itaati ve haramlardan uzaklaşmayı hayatımızda bir rol haline getireceğiz. Farzdır ve farz gibi de yaşayacağız. Şayet nefeslerimizi Allah yolunda kontrol edersek, haramlardan uzaklaşırsak, Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bu ömrü haram fiillerle, haram mekanlarda, haram bir vaziyette tüketmezsek, inşallah hayırlı akibet bizim içinde olacaktır. Tabi hayırlı akibet, güzel ölüm sadece kişinin kendisi için bir fayda değil. İnşallah dostları içinde, Müslüman kardeşleri içinde, ailesi içerisinde, mümin kimseler içinde bir faydadır. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu okuduğum ayet-i kerimede dedi ki: El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adu. O gün bütün dostlar, bütün arkadaşlar birbirine düşman kesilecek. O gün yakınlık yok. O gün akrabalık yok. O gün tanışmışlık yok. Dostluk yok. Herkes birbirine düşman olacak. İllel muttakin. Ama muttakiler hariç. Allah'a karşı gelmekten korunanlar, sakınanlar, hayatlarını Allah yolunda idame ettirenler hariç. Onlar birbirine düşman olmazlar. Dünyadayken birbirini Allah için seven, Allah için ziyaret eden, Allah için birbirlerinin ihtiyacını gideren kimselerin ahirette de düşmanlıkları olmaz. Onların dostlukları ebedidir. Niye? Çünkü menfaat üzerine kurulmamıştı ondan.
Dünyalık üzerine kurulmamıştı ondan. Onun için eğer birine karşı olan sevgimizde, iyiliğimizde, sadakatimizde, güvenimizde Allah rızası varsa, Allah içinse bilin ki dünya hayatındaki bu dostluk ahirete kadar uzanacak. Orada da fayda sağlayacak.